Evet sevgili yedinci sınıf öğrencileri, hoş geldiniz. Biliyorsunuz en son üretim, dağıtım ve tüketim ünitesi içerisindeydik. Toprağın önemi kısmını bitirdik. E, tarihte toprak yönetimlerine değinmiştik. Ancak onları hızlı bir şekilde tekrar hatırlatmak anlamında e, değinmek istiyorum. Sonrasında ünitemize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bakın arkadaşlar, toprak nedirle işimiz başlıyor. Demiş ki ana kayanın parçalanmasıyla oluşan, içinde canlıları barındıran, bitkilere besin kaynağı olan örtüye toprak denir. Bakın bu çok önemli. Bizim bir ana besin kaynağımız toprak ve su. Bundan kesinlikle şüphemiz yok. Bakın günümüzde topraklar dünya nüfusunun ihtiyaçlarını karşılayamaz hale gelmiştir diyor. Nüfus sürekli arttığı için ihtiyaçlar da haliyle sürekli artıyor. Ancak topraklar sürekli genişlemiyor. Dolayısıyla e, kaynakların yetersiz kalma durumu söz konusu olabiliyor arkadaşlar. O yüzden kaynakların e, tedbirli kullanılmasında fayda olacaktır diye düşünüyoruz. Devam ettiğimiz zaman bakın, tarım demek topraktan en önemli bizim elde ettiğimiz kaynak tarımdır. En çok kullandığımız alan tarımdır. Ve tarımı da ne etkiler arkadaşlar? Tarımı da şüphesiz iklim etkiler. Her iklimin kendine ait neyi vardır? Bir tarım ürünü vardır arkadaşlar. Şuradan sayfamızı büyütüp ekranda size gösterelim. Evet. Örneğin iki tane grafik okuma sorularında da biliyorsunuz bunun üzerine pratiğini biz beraber çok yaptık. Ee, örneğin yukarıda Rize'nin bize tarım için kullanacağımız grafiğini vermiş. Rize'nin yağış ve sıcaklık grafiği arkadaşlar. Altında da Konya. Biliyorsunuz bizde her iklim tipine ait o iklim tipine uyum sağlamış, uyum göstermiş tarım ürünleri var. Örneğin bakın şu gördüğümüz sütunlar, çubuklar nedir arkadaşlar? Yağış grafikleri. O aya ait yağış grafiği. Sıcaklık grafiğinde bize çizgi olarak göstermiş. Bizim Karadeniz iklimi dediğimiz zaman aklımıza ilk gelen tarım ürünü şüphesiz nedir? Çaydır arkadaşlar. Çay, yağış seven, yağışı seven, bol yağış isteyen ve sıcaklığın da çok yüksek olmaması gerektiği bir tarım ürünü. Yine aynı özelliklere sahip nedir? Fındıktır, değil mi?
Mesela bunlar, bu tarım ürünleri Karadeniz iklimine uyum sağlamıştır. Ancak çayı biz başka herhangi bir bölgede, herhangi bir iklim tipinde görme şansımız yok. Tam tersine Konya'ya baktığımız zaman bakın yağış neredeyse elli milimetrenin altında sürekli ee, ve sıcaklığımız da karasal iklim olduğu için kış aylarında sıfır derecenin altına indiğini görebilmekteyiz. sıfır derece burası, sıfır derecenin altına inebilmiş. Ee, yazın ise yirmi beş derecelerin üstüne çıkan bir grafik var. Peki bu iklim tipine, İç Anadolu'ya, karasal iklime uyum sağlayan e, tarım ürünü dediğimiz zaman şüphesiz burada Konya dediği için aklımıza hemen ne gelmeli arkadaşlar? Tahıl. Biliyorsunuz İç Anadolu, Konya ve çevresi Türkiye'nin tahıl ambarı olarak ifade edilir. Tahıl da çok yağış istemeyen, sıcaklığın orta düzeylerde olduğu iklimlerde kendini gösteren, kendine yer bulan bir tarım ürünü. Ee, mesela tahılı biz Karadeniz iklimine ait yerlerde görmemiz çok da mümkün olmayabilir. Çünkü uygun olması anlamında Karadeniz ikliminde çay ve fındığı görüyoruz. İç Anadolu, buraya örnek İç Anadolu verdiği için tahılı yazdık. Ee, mesela Akdeniz ikliminden bir grafik olsaydı, burada bir Antalya'nın grafiğini görseydik, yağış ve sıcaklık grafiğini turunçgillere uygun olacaktı. Toprağı etkileyen bazı olumsuz durumlar var. Hemen altında onu size göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakınız. Toprağımızı olumsuz etkileyen olaylar. En çok karıştırdığımız erozyon ve toprak kayması heyelan. İkisinin de yan yana denk gelmiş olması bizim için bir avantaj. Bakın ikisini mutlaka birbirine karıştırmamamız gerekiyor. Özellikle altını çiziyorum. Bakın erozyon nedir arkadaşlar? Toprağın taşınması. Toprağın taşınması. Toprağın verimli kısmı, biz de toprağın üst tarafındaki tarım için kullandığımız ve verimli dediğimiz kısım toprağın üst kısmındaki yerdir. Dolayısıyla dış kuvvetler tarafından bu toprağın üst kısmının, dış kuvvetler dediğimiz nedir? Akarsular, rüzgarlar gibi dış etmenlerle bu toprağın verimli kısmının taşınmasına biz erozyon diyoruz arkadaşlar. Türkiye maalesef erozyon durumuyla fazlasıyla karşı karşıya. Erozyondan kaynaklı sıkıntılar nedir? Tabii ki çölleşme ilk başta karşımıza gelen durum. Burada hemen baktığımız zaman bakın erozyon olayının bazı sonuçları demiş bize. Görüyoruz. Toprak verimini kaybediyor. Kuraklaşma ve çölleşme maalesef en Olumsuz karşımıza çıkan özelliği. Peki buraya baktığımız zaman toprak kayması. Bakın başlıklardan da belli. Toprağın taşınması dedik. Burada da toprağın kayması dedik arkadaşlar. Suya doymuş olan, yani toprak fazla miktarda sulandığı zaman artık içine su çekemez, su alamaz. Suya doygun hale gelir. Suya doygun olan toprak örtüsünün eğim yönünde hareket etmesine de biz heyelan diyoruz. Bakın burada şöyle bir ipucu var. Suya doygunluk ve eğim yönünde toprağın hareket etmesi. Hangi bölge geliyor aklımıza ilk önce? Hem fazla sulanmış hem de engebeli olarak. Evet, tabii ki aklımıza ne geliyor arkadaşlar? Karadeniz bölgesi. Karadeniz bölgesinde biz heyelan durumunu fazlaca görüyoruz. Erozyon dediğimizde dış kuvvetlere maruz kalan bölgelerde karşımıza geliyor. Durumumuz bu şekilde. Tarımı destekleyen kuruluşlar var. Burada özellikle değinmek istediğim önemli durumlardan birisi. Hemen onu da büyütüp gösterelim sizlere. Evet, tarımı destekleyen kuruluşlar. Bunlar Ziraat Bankası özellikle Osmanlı zamanında kurulmuş olan, tarıma destek vermek için kurulan bir bankadır Ziraat Bankası. Amblemine baktığınız zaman buğday resmini Ziraat Bankası'nın ambleminde görebiliriz. Fakülteler, üniversitelerdeki tarım için kurulmuş olan bölümlerdir. Ziraat Fakültesi bunun tabii ki en temel e, durumlarından birisi. Devlet su işleri tarımdaki sulama işlerini halleder arkadaşlar. Barajlar yapar, su kanalları yapar. Tarım, su olmadan tarımdan bahsetmemiz çok da mümkün değil. Dolayısıyla devlet su işleri tarımın önemli bir bölümünü, desteğin önemli bir bölümünü halletmektedir. Türkiye Zirai Donatım Kurumu kırk üç yılında kurulan, çiftçiye tarım için kullanacağı alanlarda destek veren bir kuruluş. Tarım satış kooperatiflerinde üretilen ürünlerin denetimi ve pazarlaması, satılması, bunlara destek veren kuruluşumuz. Devam ediyorum. Yine burada da tarımı destekleyen bazı kurumlardan ve birçoğunu da yeni duyduğumuz kurumlardan bahsetmek istiyoruz burada da. Çaykur, çay biliyorsunuz Toprak Mahsulleri Genel Müdürlüğü demiş. Kalemimizi seçelim. Fisko Birlik. Fisko Birlik nedir? Açılımına bakacak olursak Fındık Tarım Satış Kooperatifi. Fındık Tarım Satış Kooperatifi arkadaşlar. Çukobirlik dediği Çukurova'da pamuk üreten üreticilerin bir araya gelerek kurduğu bir birlik. Çukurova Pamuk yazalım buraya da. Çukurova Pamuk. Panko Birlik ise pancar üreticilerinin, şeker pancarı, pancar üreticilerinin bir araya gelerek oluşturduğu birlik arkadaşlar. Şimdi tarım ürünlerine geçmek istiyorum. Tarım ürünlerinden birkaç örnek ile konumuza devam edelim. Evet, tarım ürünlerimiz <coughs> burada. Biraz yakınlaştıralım sizler için. Genel kültür bilgisi anlamında da birçoğunu aslında biliyoruz ama bazı temel şeylere karşımıza çıkması muhtemel temel şeylere değinmeden de geçmek istemiyoruz arkadaşlar. Mesela tahıl dediğimiz zaman biraz önce bahsettik Konya örneğinde olduğu gibi İç Anadolu, Konya ve çevresi özellikle aklımıza gelmeli. Konya ve çevresi tahıl ambarı olarak. Mercimek mesela, kırmızı mercimek Güneydoğu, yeşil mercimek İç Anadolu ayırırsak, sanayi bitkilerine baktığımız zaman gül, e, Isparta biliyorsunuz, e, tütün Ege'de karşımıza çıkar, şeker pancarı İç Anadolu, zeytin Akdeniz iklimine ait bir tarım ürünü olduğu için zeytinin ekim alanı, karşımıza çıkma alanı biraz geniştir. Marmara ve Ege ön, öndedir bu konuda. Aklımıza şöyle bir yanlış bilgi gelmesin. Ee, Akdeniz bölgesinde zeytin en fazladır. Bu yanlış bir bilgi. Genelde öğrencilerin aklındaki yanlış bir bilgi. Zeytinde Ege bir, Marmara iki, Akdeniz bölgesi üçüncü sırada arkadaşlarım. Ayçiçeğinde Marmara bölgesi aklımıza gelmeli. Yer fıstığı Osmaniye, e, muz biliyorsunuz Alanya ile Anamur arasında üretiliyor. Fındık Karadeniz'e ait, yine incir, Ege gibi. Bunları da, bunlardan bazıları da sanayi bitkileri olarak ifade ediliyor. Yukarıda bahsettiğimiz, yani sanayide ham madde olarak e, üretilen, ham madde olarak işlenen tarım ürünleri bunlar. Mesela çay. Biz çayı hiçbir zaman topladığımız gibi, hasadını yaptığımız gibi tüketmiyoruz, değil mi? Ne gerekiyor? Ee, Fabrikada işlenip karşımıza o şekilde gelmesi gerekiyor. Tarım ürünlerinde bir özet geçerek hatırlatmış olduk. Evet, tarihte toprak yönetimi. Tarihte toprak yönetimi, e, toprağın yönetimi. Bakın tekrar yakınlaştırarak biraz görünür hale getirelim. Bu iş arkadaşlar Hititlerden başlıyor. Sınıfta da beraber konuştuğumuz, sohbetini yaptığımız, bahsettiğimiz gibi. Hititler ilk defa toprağın işlenmesine yönelik ve toprağı devlet çıkarları için kullanmaya yönelik bir adım atmış. Bir defa göreceğimiz komple toprak yönetimleri içerisinde karşımıza çıkması muhtemel ortak özellik şudur arkadaşlar. Toprak devlete ait. Toprağın çok büyük bir bölümü devlete ait. Hititlerde de aynı şekilde bakın. Hititlere baktığımız zaman toprak devletin kral tarafından ekilip üretim amaçlı kullanılması için komutanlarına ve valilerine vermiş. Ve bunlardan da ne istemiş arkadaşlar? Bakın bu komutan ve valiler kendilerine verilen toprak karşılığında devlete asker beslerlermiş. Şimdi bize bunu şu şekilde yorumlattırabilirler. Ee, bu durumun Hititlerdeki karşımıza çıkan bu durumun Hititlere hangi alanlarda fayda sağladığı söylenebilir diyor. Bir defa toprağın ekilip biçilmesinden bahsediyorsa nedir arkadaşlar? Ekonomi değil mi? Ekonomi alanında devlete tarımın sürekliliğini sağlaması anlamında bir defa devlete faydası var. E peki bu komutan ve valiler devlete ayrıca ne besliyorlarmış? Asker besliyorlarmış. Dolayısıyla Hititlerin kullandığı bu yöntem onlara ekonomi ve askeri alanda askeri alanda e, katkı sağlayacaktır. Ortaçağ Avrupa'sında karşımıza çıkan bir kavramdır bu feodalite. E, kavimler göçü neticesinde Avrupa'da tabii ki e, kavimlerin sürekli yer değiştirmesi, sağlam bir yapının kurulamaması, senyörlerin, şövalyelerin e, toprak sahibi olmasını ve kendi bulunduğu bölgenin, yörenin sahibi olmasına imkan sağlayan bir sistem, feodalite dediğimiz sistem. E, burada dikkat etmemiz gereken şu: herkesin toprağı var. Herkesin kendi toprağı var. Burada derebeyi dediğimiz senyör ya da şövalye bu toprağın sahibi. Ancak bu toprağın tabii ki geniş bir alan olduğu için içinde yaşayan köylüler de var. Burada yapılan tarım da var. Dolayısıyla burada hem toprağın sahibi hem de Üzerinde yaşayan insanların sahibi oluyor bu derebeyi dediğimiz sistem. Hatırlatalım, sınıfta da konuşmuştuk. Bu e, derebeylik sistemi neyle zayıflayacak? O da bizim sayemizde olmuş aslında. İstanbul'un fethiyle Fatih'in Şahi adı verilen o toplarının surları yıkabileceği anlaşılınca e, derebeylikten tabii ki çevresi surlarla çevrili kendi küçük şehirleri gibi düşünün. Bu topların surları yıkabileceği anlaşılınca derebeylik yönetimi, derebeylik sistemi zayıflıyor. Yerine neler güçleniyor arkadaşlar? Merkezi krallıklar güçleniyor. Sayfayı devam ettirdiğimiz zaman Hititlerde durum böyleydi. Selçuklularda ise bakınız, biraz küçültürsek daha net karşımıza gelecektir. Selçuklularda ise bu sistem aynı şekilde görülmüş. Selçuklulardaki biz bu sistemin adına ikta sistemi diyeceğiz. Aynı Hititlerdeki uygulanan sistem. Osmanlı'da ise aynı sistemin adına biz tımar sistemi diyeceğiz. Anadolu Selçuklularında topraklar bakın devlet malı olarak kabul edilirdi. Biraz önce söylediğim aynı ortak özellik burada da geçerli. Evet, Selçuklular yazalım buraya. Bahsettiğimiz sistem miri arazi. Miri araziler Selçuklular dörde ayırmış arkadaşlar. Has arazi, ikta, mülk ve vakıf arazi. Mülk arazi kişiye ait olan, şahsa ait olan topraklardı. Dolayısıyla bunlar e, miras olarak bırakılabilir, satılabilir veya e, başka birisine devredilebilir. Diğer topraklar mülk top, arazi hariç diğer topraklar devlete ait olan topraklardır. Has arazi, değerli araziler sultan ve hanedana, ailesine ait. E, vakıf arazi gelirleri hayır kurumları için, halka hizmet için kullanılan, ayrılan topraklardır vakıf arazisi dediğimiz. Ee, burada ikta arazi olarak Selçukluların ayırdığı topraklar işte Hititlerde gördüğümüz durumla eşdeğer özellikte. İktalar hizmet ya da maaş karşılığı askerlere, komutanlara, devlet adamlarına veriliyor ve hem bu topraklardaki vergileri alarak, toplayarak geçimlerini sağlıyorlar hem de devlete asker besliyorlar. Biz Selçuklularda bu sistemle beslenilen, yetiştirilen askerlere ne diyoruz? İkta askerleri diyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde Osmanlı'nın tımar sistemine de döndüğümüz zaman bu sistemle yetiştirilen askerlere Osmanlı tımarlı sipahi, sistemin ismine de tımar sistemi diyoruz arkadaşlar.
Devamında e, diğer part videomuzda tımar sistemini tekrar alarak konumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz.